Saygıdeğer Başkanım Tarık Bey'e teşekkür ederim. İsmail Bey'e de detaylı malumat için. Evet, kamuoyunu ilgilendiren bir konu çok tartışılmasa da bunların konuşulması, dillendirilmesi, ifade edilmesi, müzakere edilmesi gerekir. Evet, ben bu konu gündeme geldiğinde Yeni Şafak Gazetesi'nde bu konuyla ilgili bir yazı yazmıştım. Detaylı olarak, hatta kısaltmak zorunda kalmıştım. Belki o eksik kesimleri burada bu vesileyle ifade etmek isterim. Mesut Bey'le biz İstanbul Araştırmaları mezunuyuz. Yüksek lisansımızı Marmara Üniversitesi'nde yaptık ikimiz de Mesut Bey'le beraber.
Kim?
Mesut Bey de muhtemelen o meydanda ders görmüştür rektörlük binası içerisinde. İlk kurulduğu zaman oradaydı. İstanbul tarihi derslerinden o bölgeyi detaylı öğrenmiştik. Şunu ifade edeyim kısaca. Roma döneminde Roma medeniyetinin İstanbul'da 3 tane sembolik mekanı var. Bir tanesi hipodrom, sivil alanı temsil ettiği için. İkincisi Ayasofya'dır, dini iktidarı sembolize ettiği için. Üçüncüsü de Büyük Saray. Yani konuştuğumuz konu aslında Roma medeniyetinin üzerine oturduğu o üçlü sac ayağından en önemlisi olan hipodrom meselesi. Yani yere batan sarnıcını konuşmuyoruz burada. Yani orada hipodromu ortaya çıkaracak, Tarık Bey ifadelerinde bu eserin ortaya çıkarılması işte tehlikeli olan o. O eseri ortaya çıkardığınız zaman Defteri Hakani binasını, Ticaret Mektebi'ni, Firuze Ağa Camisi'ni, Sultanahmet Camisi'ni yıkmanız gerekir. Herhalde arkadaşlar bunu istemezler. Tarık Bey'in ifadelerini biz bir taahhüt olarak değerlendirelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi orada bir reklam tanıtım filmi yaptılar. Orada camilerimizi de göremezsiniz, minareleri de. Adeta bir 1453'ten önce, fetih öncesi İstanbul'un resmedildiği bir video tanıtım filmi çekilmişti. Ben ondan şahsen rahatsızlık duydum. Hele hele bu projenin yürütücüsü olan kişinin Ayasofya Camii ile ilgili söylediklerini de işitince haliyle bunu tartışmaya hakkımız var. Bu konudaki kaygılarımızı biz ifade etmeliyiz. Ben özetle şu tespiti yapayım. 1453'ten bu yana İstanbul bir Türk İslam şehridir. Ve Türk İslam şehri olarak mührünü vurduğu en temel eser de Ayasofya Camii'nin kiliseden camiye dönüştürüldüğü o fetih günüdür. Ve çok şükür Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bu millete, İstanbullulara büyük bir hediyesidir. 1937'den beri müze olarak kullanılan Ayasofya Camii artık Ayasofya Müzesi artık Ayasofya Camii'ne dönüşmüştür. Dolayısıyla bu bölgede atacağımız adımların tarihi arka planda ne ifade ettiği, şehir kimliği, İstanbul'un gerçek hakiki kimliğiyle ne kadar sorunlu olan konular varsa, hassas konular varsa bu konularda birazcık daha dikkatli, hassasiyet göstererek ifade etmek gerekir. Ben Mahir Bey'e şunu öneririm.
Mesela geçen ay sormuştuk. Gazi Osman Paşa Yalısı'nın kalıntılarının, hatta Tarık Bey de bu konuyu araştıracağız demişti. Tarihi eser kaçakçılığı ile ilgili bir takım iddialarımız da oldu. Hala bu konuda bir açıklama yapmadı Mahir Bey. Tarık Bey, yani bu konuyu takip edeceğinizi söylemiştiniz. Çok kıymetli bir konu. Mahir Bey o tarihi kalıntılarla ilgilensin. Mesela Beyazıt Meydanı'nı bitirdiğiniz çok şükür yıllar sonra hanımefendi arkadaşlarımıza söyleyeceğim. Yani topuklu ayakkabılarıyla orada Beyazıt Meydanı'nda yürüyemezler. Yani rezil bir durumda. O taşları değiştirmekle uğraşsınlar. Yani hipodrom meselesi çok fantazi bir mesele. Dolayısıyla asıl olan gündemleriyle ilgilenmelerini bu vesileyle tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.
Evet, peki. Evet değerli arkadaşlar.